Şifayı akılsız, şuursuz atomlara, ilaçlara veremezsin. Değil mi? Nasıl verebilirsin? Onlar olsa olsa vesile olur. Her derdin dermanını yaratmış, ölüm hariç. Arayın bulun diyor. O zaman fenni tıbbın bulacağı şifanın arkasında şafi bulmak. Değil mi? Vücudun yaratılmasının mükemmelliğini keşfetmek. Evet, bu işin mütehassısı bir profesör, yaşlı bir hanımefendi diyordu. Şu andaki bütün tıp okyanusta, evet aynı tabiri kullandı. Okyanusta bir kova su kadar bile bir şey bilmiyor dedi. Her gün yeni yeni keşifler var dedi. İşte o keşiflerden saniyi bul. Nasıl bulamıyorsun? Nasıl göremiyorsun? Değil mi? Kalbin mi karardı? Aklın mı dondu yani? Baksana bu perde arkasına. Mükemmelliği görsene. Yani şu et kemiğin içinde atom yığını cansız olan mahlukun içindeki bu hayat ve ruhun yerleştirilip şuurla, idrak ile, hislerle, duygularla donatılmasını nasıl insan göremez? Mükemmel olduğu için adiyattan zannediyor. Evet. Fenni hendese, matematik ilmi, mukaddir ismine ve hakeza. Bundan sonrasını sen bul. Her esma bir fene, her fen bir esmaya dayanır. O esmada Sahib-i Zülcelal'i gösterir. Demek bütün fenler ve bütün fenlerin tezahürü ona aittir. İnsan o fenlerle sahibini bulması gerekir. Uzaklaşmaması lazım. Yakınlaşması gerekir.